Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar Yücel. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ETS 2'de DLC bütün paketleri yapılmasını göstereceğim arkadaşlar. ETS 2'de bütün DLC, harita, tır, bütün DLC'leri göstereceğim. Hızlıca videoya geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar sizin Steam sahibi olmanız gerekiyor. Steam'de Euro Truck Simulator 2 sahibi olmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Yoksa çalışmaz oyunda. Arkadaşlar şu anlık 1.57 sürüm var. Daha yenisi çıkmadı şu ana kadar diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar buradan yönete tıklıyoruz. Özellikler, yüklü dosyalar değil, oyun sürümleri ve betalara giriyorsunuz ve buradan bunu seçiyorsunuz. 1.57x. Bunu seçip arkadaşlar 15 Aralık 2025'te çıkan arkadaşlar bu. Diğer sürümleri 1.58 falan çıkmadı ya da 1.57 bu sürümü çıkmadı. Daha sadece X sürümü var. 1.57x. Şimdi bunu yaptıktan sonra güncelle diyecek. Tekrar buraya güncelleye tıklayacaksınız ve oyuna çıkacak sonra. Sonra arkadaşlar hemen Steam'e tekrar geliyoruz. Buradan yönet, yerel dosyalara göz at diyoruz. Sonra arkadaşlar benim size verdiğim açıklamada verdiğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. DLC ETS2 paketi. 1.8 GB bir indirme var. Şimdi arkadaşlar sonra tıkladıktan sonra buradan DLC ETS2. Sonra arkadaşlar çok kolay bir adım var. Bunları bakın şu 1000 dahil hepsine, şu değil sadece bunlar, bakın sadece bu kadarı. Buraya seçiyoruz, basılı tutuyoruz sol klikle. İçine bırakıyoruz. Yükleniyor şurada gördüğünüz gibi. Sonra hedefteki dosyayı değiştir diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü sizde normalde de var ama bunlar yok. Yani bazı, bazı dosyalar var. O yüzden hedefteki dosyayı değiştir diyecek. Değiştirdiniz. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca oyuna girip bir görelim. Evet arkadaşlar hızlıca şuraya geldik. Bakın burada tamam diyoruz her şeye. Şu an ben başka bir modda yaptım, o yüzden o kastırıyordur. Burada hemen DLC'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün her şey kurulu yazıyor. Bakın haritalara da geliyorsunuz. Buradan kurulu, kurulu. Bütün DLC'ler oldu arkadaşlar. Şimdi hemen girip deneyelim. Kariyeri devam ediyoruz. Biraz uzun sürebilir bu ekranda. Çünkü ilk defa yapıyorsunuz. Yükleniyordur modlar. Şimdi buradan ESC'ye basalım. M'ye bastığınızda arkadaşlar, haritaya bastığınızda bakın bütün ülkeler burada, ülkelerin şehirleri gözüküyor. Bakın İstanbul, Tekirdağ var. Edirne, Burgaz, Tırnova hepsi var arkadaşlar. Şu an bir İstanbul'da hızlı bir şey yapalım. Hızlı yolculuk yapalım. En hızlı nereye gidebiliyoruz? Bükreş'e gidebiliyoruz. Tamam, oraya da gidelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi DLC paketleri sorunsuz çalışıyor. Diğer videoda arkadaşlar şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar bende şey modu var. Ses modu. Onu isterseniz onu da yazabilirsiniz. Tır sesi. Doğru, nasıl yapacağız? Heavy testeydi galiba bende. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Bükreş'te, normalde de bu oyunda bu DLC istiyor. F5'e bastığımızda bakın görüyorsunuz şu an Bükreş'teyiz.
Şöyle hızlıca bir çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar da DLC paket. Diğer videoda arkadaşlar şehir işçileri yapacağım. 81 il olanı mesela Hatay'dır, Adıyaman'dır, Karasu'dur, İstanbul'dur, onları yapacağım. O da yeni bir sürümü çıkmış 1.57. Onu da deneyeceğiz hep beraber sizinle beraber. Şöyle dönmüyor lan. Dön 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 lan lan lan. Çok güzel sürüyoruz. Direksiyon yok bu arada arkadaşlar. Benim direksiyon garanti de. O yüzden klavyeyle oynamak zorundayız. Bu kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir mod. Ses modu da bayağı güzel. Onu da yorumlarda yazın istiyorsanız onu da göstereyim hemen. Böyle görüyorsunuz. Bir otobana çıkalım. Bükreş'in otobanına. Bir sinyal veren var mı? Varmış. Ben niye buraya sinyal verdiyse. Şöyle gördüğünüz gibi. Otoban da bu şekilde. Bayağı güzel. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Dur nerede bitirelim? Şu köşede bitirelim videoyu. Bakın pankartlara falan bakın. L'yi yazıyor. Bayağı güzel. Ama arkadaşlar tek bir sıkıntısı var. Online giremiyorsunuz arkadaşlar. DLC'leri silmeniz gerekiyor. Silineceğini ben bilmiyorum. Geçen silmiştim, gitmemiş gözüküyordu. Hala kurulu gözüküyordu. O yüzden büyük ihtimal öğrenince ben atarım videosunu. Ama bayağı güzel yani mod. Tek solo oynayacaksınız. Tek başınıza böyle kariyer yapacaksınız böyle filan. Güzel, eğlenceli oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Diğer videomuza görüşmek üzere. Bay bay.